İnsan sağlığını ticari kaygılara meze ettiğiniz ve yeni doğan çetesiyle karşı karşıya kaldığımız yeni doğmuş günahların, bebeklerin günahlarını ne yazık ki hiçe sayan çıkar odaklı bir düzene sessiz kaldığınız ve fark edemediğiniz için siz dahil bütün iktidarınız sorumludur. AKP bir halk sağlığı sorununa dönüştü. Hastane sahibi bakan oldu. Bakan kendi şirketlerini büyüttü. En değerli kamu arazileri şirketlerine tahsis edildi. Onun döneminde kullanım ömrü dolan kan ürünleri de ithal edildi. Devlet yönetmekle şirket yönetmeyi birbirine karıştırdığınız için bir hastane sahibinin Sağlık Bakanı olmasında ne yazık ki kimse sakınca görmedi. O bakan bakanlığı arzu ettiğiniz şekilde şirket gibi yönetti, kendi hastaneleri için büyüttü, kamunun en değerli hazinelerini kendine tahsis etti, yeri geldi kaçak katı için imar barışına gitti ve size göre bunlar olağan işlerdi. Çünkü sizler için pazarlık konusu edilmeyecek hiçbir mevzu ve satılmayacak hiçbir değer yoktur. Evet, AKP bir halk sağlığı sorunudur. Çünkü sağlıkta şiddetin önü açıldı. 25 yıl evvel doktorlar bizi azarlardı. Şu an biz doktor beğenmeyip doktorları dövüyoruz diyen ve diyerek AK Parti'yi niçin desteklediğini anlatan sokak röportajlarındaki vatandaş adeta ayna tutuyor iktidara. Sağlık alanındaki beceriksizliğinizi, halk sağlığını geri plana atmanızın sorumluluğunu sağlık emekçilerinin, doktorların, hemşirelerin üzerine attığınız için hekimleri vatandaşlarla karşı karşıya getirdiniz. Hekimlerin göç yönü yurt dışına çıkışında önünü açtınız. Halkın gözünde itibarsızlaştırdığınız için sağlık çalışanlarına yönelik şiddetinde önü açılmış oldu.